yirmi beşinci Bölüm. Yukarıdan Dünya'ya gönderilen çok mübarek Aşiyata Şiyemaş. Pekala oğlum. Şimdi de çok mübarek, şimdi çoktan mutlak kozmik birey olan Aşiyata Şiyemaş ve onun senin hoşuna gitmiş olan dünya gezegeninde doğan ve var olan üç beyinli varlıkların varoluşu ile il bağlantılı etkinlikleri hakkındaki bilgiyi çok dikkatlice dinle. Sana birkaç kere anlatmış olduğum gibi, her şeyi seven ortak babamız ebediyetin en merhametli emirleriyle, kozmik en yüce çok mübarek bireylerimiz, ara sıra dünyevi bir üç beyinli varlığın vücudunda kutsal bir bireyin kararlaştırılmış rahme düşüşünü, bu birey yerinde uyum sağlayıp onların sıradan varlık varoluşlarına kundabufer organının niteliklerinin billurlaşmış sonuçlarını ve benzeri yeni billurlaşmalara olan eğilimleri vücutlarından belki de uzaklaştırılabilecek, uzaklaştırılabilecek bir yön verebilsin diye gerçekleşmektedirler. Bahsettiğim Babil olaylarından yedi asır önce, oradaki bir üç beyinli varlığın dünyevi bedeninde Aşiyata Şiyemaş adlı zamanı gelince yukarıdan bir elçi olan ve şimdi çoktan en yüce, en mübarek mutlak kozmik kutsal bireylerden biri haline gelmiş olan bir kutsal bireyin kararlaştırılmış döllenmesi gerçekleştirilmişti. Aşiyata Şiyemaş, Babil'den fazla uzak olmayan Pispaskana denen küçük bir yerde, Sümer ırkından gelme fakir bir ailenin oğlunun dünyevi bedeni halinde rahme düşmüştü. Kısmen bu küçük yerde ve kısmen de o devirde henüz muhteşem değilse de ünlü bir şehir olan Babil'de büyümüş ve sorumlu bir varlık olmuştu.
Çok mübarek Aşiyata Şiyemaş, kendi kutsal emekleri, emekleri sayesinde o gezegendeki talihsiz varlıkların varoluşunun bir süre için yüce evrenimizin varlıklarının aynı imkanlarla var oldukları başka gezegenlerdeki üç beyinli varlıkların varoluşuna benzediği şartlar yaratmaya, yaratmayı başaran yukarıdan gönderilmiş tek elçi oldu. O dünya gezegeninde kendisine verilen görevde o gezegendeki varlıklar için asırlardır yukarıdan gönderilen diğer bütün elçilere tayin edilmiş sıradan yöntemleri kullanmayı ilk reddeden de oydu. Çok mübarek Aşiyata Şiyemaş, dünyadaki sıradan üç beyinli varlıklara ne herhangi bir şey öğretti ne de onlara aynı amaçla yukarıdan oraya ondan önce ve sonra gönderilen bütün elçilerin yaptığı gibi vaaz verdi. Ve başlıca bunun sonucu olarak onun öğretilerinden hiçbiri, hiçbir şekilde kendi çağdaşlarından, oradaki çağdaş sıradan varlıklar bir yana, zamanın sıradan varlıklarının üçüncü nesline dahi ulaşamadı. Onun en mübarek etkinlikleri hakkında kesin bilgi, çok mübarek Aşiyata Şiyemaş'ın çağdaşlarından, orada inisiyeler denenler aracılığıyla nesilden nesile durumun dehşeti başlıklı açıklamalarının legominizmi ile geçirildi. Buna ek olarak, çok mübarek etkinlikleri döneminden beri sağlam kalmış olan, üzerinde onun kendi çağdaşlarına nasihatlerinin, emirlerinin ve deyişlerinin kazınmış olduğu birçok mermer levhadan bir tanesi şimdiye kadar var olmuştur. Ve şimdi yerleri Asya kıtasının ortasında bulunan Olbogmek Biraderliği denen küçük bir grup inisiye varlıkların başlıca kutsal emaneti bu sağlam kalmış levhadır. Olbogmek adı farklı dinler yoktur, tek bir tanrı vardır anlamına gelir.
Son kez gezegeninin yüzeyinde şahsen bulunduğumda tesadüfen Mukaddes Aşiyata Şiyemaş'ın bu açıklamalarını Durumun Dehşeti başlığı altında dünya gezegenindeki uzak nesillerin inisiye insan varlıklarına ulaştıran legominizme rastladım. Legominizmin bu tuhaf varlıkların psişesinin bazı acayip yanlarını aydınlatmada bana büyük yardımı dokundu. Psişelerinin onlar üzerinde asırlar boyunca yaptığım bütün dikkatli gözlemlerim ile daha önce hiçbir şekilde anlayamamış olduğum acayip yanları. Sevgili büyük babacığım, lütfen bana legominizm kelimesinin ne anlama geldiğini söyler misiniz? Diye sordu Hüseyin. Diye Hüseyin sordu. Legominizm kelimesi, diye cevap verdi Belzebab, orada nesilden nesile çok eski zamanlardaki bazı olaylar hakkındaki bilginin layık oldukları kabul edilen ve inisiye denen üç beyinli varlıklar tarafından aktarılması için var olan yöntemlerden biridir. Nesilden nesile bilgi aktarmanın bu yolu Atlantis kıtasının varlıkları tarafından akıl edilmişti. Legominizm yoluyla sonraki nesillerdeki varlıklara bilgi iletme yolunu daha iyi anlayabilmen için burada sana orada inisiye denmiş ve denmekte olan varlıklar hakkında da biraz açıklamalıyım. Orada dünya gezegeninde eski zamanlarda bu kelime her zaman tek bir anlamda kullanılmaktaydı. Orada inisiye diye adlandırılan üç beyinli varlıklar, diğer varlıklar tarafından algılanabilecek olan neredeyse eşit objektif verileri benliklerinde kazanmışlardı. Fakat son iki asırda bu kelime orada iki anlamda kullanılır oldu.
Bir manada aynı amaç için kullanılır. Yani şahsi bilinçli emekleri ve istemli ıstırapları sayesinde inisiye hale gelen varlıklar böyle adlandırılır. Ve bu yüzden sana daha önce söylediğim gibi beyin sistemine bakmaksızın diğer varlıklar tarafından algılanabilen ve başkalarında güven ve saygı uyandıran objektif maharetler kazanırlar. Diğer anlamda adı geçen dönemde sayıları iyice artmış olan ve üyelerinin başlıca amacı çevrelerindekilerden öz değerlerini çalmak olan ve cani çetelerine mensup varlıklar birbirlerini bu adla anmaktadırlar. Doğaüstü veya mistik bilimleri izleme bahanesiyle oradaki bu cani çeteleri gerçekten ve oldukça başarılı bir şekilde bu tür yağmacılık ile uğraş, uğraşırlar. Ve böylece oradaki böyle bir çetenin her bir gerçek üyesine bir inisiye denmektedir. Bu dünyevi inisiyeler arasında büyük inisiyeler bile vardır ve bu in, büyük inisiyeler özellikle şimdiki yeni oluşumlu sıradan inisiyeler virtüöz uğraşları sırasında ateşten, sudan, bakır borudan ve hatta Monte Carlo'nun bütün rulet salonlarından geçebilenlerden oluşur. Her neyse oğlum, Legomanizm dünya gezegeninde meydana gelmiş eski zaman olayları hakkındaki bilginin birinci tür, yani gerçekten maharetli varlıklar olup kendi bilgilerini benzeri maharetli varlıklardan almış olan inisiyelerden diğer inisiyelere müteakip aktarılmasına verilen addır. Bilgi aktarmak için bu yolu icat etmiş olmalarından dolayı Atlantis kıtasının varlıklarının hakkını ödemeliyiz. Bu yol gerçekten çok akıllıcaydı ve gerçekten de amacına ulaşıyordu. Çok önceki zamanlarda olmuş bazı olaylar hakkında daha sonraki uzak nesillere doğru olarak bilgi ulaştırmanın yegane yolu budur. O gezegenin sıradan varlık kitlesi yoluyla nesilden nesile geçen bilgiye gelince, Bu ya tamamen yok olup kısa sürede unutulmuş veya ondan sevgili Molla Nasreddin'imizin ifadesiyle sadece kuyruk, yele ve şehrazat için bir mevzu kalmıştır. Nitekim şu ya da bu olay hakkında birkaç bilgi kırıntısı daha sonraki nesillerdeki varlıklara ulaştığında ve yeni oluşumlu bilge varlıklar bu kırıntılardan kendi türlü yemeklerini hazırladıklarında çok acayip ve oldukça öğretici bir fenomen ortaya çıkar. Yani oradaki hamam böcekleri tesadüfen bu türlünün içindekileri öğrendiklerinde orada var olan Aziz Vitus'un kötü ruhu hemen mutlak vücutlarına girer ve neşeyle köpürmeye başlar. Dünya gezegeninin çağdaş bilge varlıklarının kendilerine ulaşan bilgi kırıntılarından türlü yemeğini nasıl hazırladıkları, sevgili Molla Nasreddin'imizin şu sözlerden oluşan bilge cümlelerinden birinde çok iyi tanımlanmıştır. Pire dünyada bir tek şey için var olur. Hapşurduğunda bizim bilge varlıklarımızın kendilerini meşgul etmekten öylesine çok hoşlandıkları tufan olsun diye. Sana söylemeliyim ki seninkiler arasında var olurken oradaki bilge varlıklardan birisi benim şahsen şahit olduğum bazı geçmiş olaylar hakkında bir söylev verdiğinde veya bana şahsen bilgi aktardığında kendimi seninkilerin dedikleri gibi kahkahadan alıkoyamıyordum. Oradaki bu söylev veya hikayeler öyle saçma bir kurgu ile doldurulmuştur ki bizim başkurnaz iblis veya yardımcıları bunu uydurmaya kalksalar başaramazlardı.